Tuğçe!
Aliş?
Emre'yi sen aradın.
Ne var bunda, konuşamaz mıyım?
Uzatma. Neden bahsettiğimi iyi biliyorsun.
Ali ben bir şey bilmiyorum.
Daha ne kadar çirkinleşeceksin Tuğçe? Ben seni çok iyi tanıyorum. Sırf Emre'ye olan hırsından gittin gözünü kırpmadan iftira attın bana. Artık ne yapsan olur yok. Anlıyor musun beni?
Aliş, benle niye bu kadar kötü konuşuyorsun? Kız senin de kanına girmiş. Seni de düşman etti bana.
Beni sana düşman edecek hiçbir ölümlü yok. Senden başka.
Ali!
Ne haber? Pardon.
İyi.
Onu giymesene. Bak bunu giy. Bu sana çok yakışır.
Gerek yok ya.
Senin gibi gözlerim olacak ben var ya. Hadi giysene bir.
<laughs> Saçmalama.
Benden mi utanıyorsun? Tamam tamam. Ben gözlerimi kapatırım. Sen rahat rahat giyin.
Sana neden hayır diyemiyorum acaba? Kapat.
Tamam şaka yaptım. Gözlerim kapalı.
Açabilirsin.
Çok mu tatlı oldun sen?
Deli misin sen?
Bu arada senin kuzenini duydun mu?
Ben duydum. <clears throat>
Ben de benim Arza'yı teselli etmeyle uğraşıyorum. Vicdan azabında.
Alışsa iyi olur. Savaş bu.
Savaşı kaçırma planları yapıyor. Bizden yardım istedi.
Oha. Oha.
Vallahi kafasında kurmuş senin arabayla kaçıracakmış.
Delirmiş mi acaba? Bu aşık falan mı Savaş'a?
Ne bileyim ya.
Nazlı çocuk gibidir. Öyle aşkla meşkle işi olmaz. Erkek arkadaşı gibi yaklaşmıştır Savaş'a. Ali, aşk demişken Emre benim telefonlarımı açmıyor. O gün ektim ya. Sen bir arasana şunu.
Beni bulaştırma.
Ya lütfen kırma beni. Bak sen benim suç ortağımsın.
Bu iş beni aşar. Kendi başına hallet.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa bir yanına.